Hem turnuvanın sponsoru olup hem yarışamazsınız. Bu adil değil.
Bu turnuva gayet adil olacak. Sizi yenmek için can atıyorum.
İnşallah bu zaman bozanlar başımıza bir dert daha açmaz.
Turnuva bitene kadar hiçbir şey belli etmeyeceğiz, tamam mı?
O mesele tamam.
Şimdi onlar düşünsün. Kadere bak be İskender. Yine karşı karşıyayız.
Kaza ve kader eğileni doğrultmakta bin bir türlü vasıtaya sahiptir derler. Demek ki benim kaderim de seni doğru yola sokmak. Hayırlısı.
Hayırdır hayır.
Ya hak.
Yürü be vahşi köstebeğim.
Yenilgiye hazır mısın Sinancığım?
Ben lafımı sağda söylerim Asya'cığım.
Merak etme, biz düşene vurmayız.
Son karşılaşma başlamak üzere.
İskender yok, biz bittik ya, bittik.
Üç, iki, bir.
Tozkoparan İskender, Pazar günü T R T bir'de.